Deniz çok kirli. Yani suyun üzerinde pislikler yüzüyor. Böyle söyleyeyim size, bir yağ tabakası var. Yazık yani bu güzelim Venüs plajında. Yani doğaya ihanet bu. Doğaya ihanet. Yazık yani. Yazık. Şuraya bak. Bununla hiç kimse ilgilenecek bir yetkili yok mu ya? Yazık yani, yazık. Bu insanlar denize giriyor burada. Hasta olacaklar. Sahili geziyorum kanoyla, denize yüzmek için yer bulamadım. Her taraf böyle. Az önce gezdiğim yerler daha kötü. Suyun üzerinde bir yağ tabakası var. Pislikler yüzüyor suyun üzerinde. Yani yazık.